Haydarpaşa garında, İnsun baharında, saat on beş. Merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş. Bir adam merdivenlerde duruyor, bir şeyler düşünerek. Zayıf, korkak, burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur. Merdivenlerdeki adam Galip Usta tuhaf şeyler düşünmekle meşhurdur. Kâğıt helvası yesem her gün diye düşündü. Beş yaşında mektebe gitsem diye düşündü. On yaşında babamın bıçakçı dükkânından akşam ezanından önce çıksam diye düşündü.